Günaydın arkadaşlar. <clears throat> Uzun bir süredir sabah suyu yapamıyordum. Şimdi sabah suyuna geldim. Bu aralar havalar çok kötü. Yağmur, rüzgar. Şu anda su da biraz kirli. Ama yine de geleyim bir sabah suyu yapalım diye kalktık. Umarım bugün bir balık alabiliriz ya. Uzun zamandır balık alamıyorum. Birkaç akşam suyuna gittim ama akşam suyu iş yapmıyor. Bakalım sabah suyu iş yapacak mıyız? Kullandığım takım aynı. Kamış Okuma Ditringer iki on iki iki yüz on santim. Shimano Nasci iki binlik makine. İp Gosen değil artık. Gosen'i bıraktım. Çünkü iyice deforme olmuştu. Yine sıfır sekizlik bir ip kullanıyorum. Ama Osaka'nın bir modeli bu. Osaka'da fiyat performans olan bir model, şey marka. Gosen güzel ama pahalı. Bunun iki yüz elli metresini üç yüz elli liraya falan aldım. Onun yüz elli metresi dokuz yüz bin lira arası. Bakalım. üç dört avdır kullanıyorum, şu anda memnunum. Ne kadar götürecek onu da bilmiyorum. Kullandığım sahte de şu anda hamfish. Daha sonra herhalde silikona geçeceğim. Ben Boğaz'ın sol tarafındayım. Samandağ'da denize dökülen Asi'nin pardon sağ tarafındayım. Manzara bu. Asi bütün pisliğini kusmuş denize. Her çeşit şey, tarlayı bile basmış. Büyük ihtimal sel oldu bakın. Tarladaki bütün hasat denize akmış durumda. Evet.
Su üstü deneyeceğim. Herhangi bir vuruş yok. Bakalım. Evet. Şimdi de jig deneyeceğim. Bakalım. Oynak da yok bu aralar. Yani bu balık nerede bilmiyorum. Haftalardır balık yok. Tekrar Ryuji'ye geçiyorum. Biraz daha atıp gideceğim artık. Bu ne lan?
Bir pisliğe takıldı, inşallah geliyordur. Sahteyi kaybetmeyelim şimdi duru dururken. Aa! Bu ne lan? Aa! <laughs> Ne bu? Ben de şey zannettim la. Bir çuvala taktım. Bu ne lan? Dur la, sahteyi kaybetme. Vatoz yakalamışım. Haydi bakalım. Vatoz. Ben de bir pisliğe taktım diye şey yaptım. Dur. Koparma, koparma dostum. Sahteyi kurtarayım bari. Dur la, sahteyi kurtarayım hadi. Yapma. Allah'ım Allah'ım. Hadi be. Sahteyi kurtarayım yeter bana hadi. Sahteyi kurtarayım yeter. Gel dostum gel, tamam. Hadi gel, ne olursun gel. Vatoz nasıl ya? Denk geldi herhalde ya. Sahte atlayacak değil ya. Gel. Şimdi nasıl alacağım ben seni? Gel. Hadi dalga da gelse. Hadi. Koparma, koparma. Koparma. Heh. Dur. Evet. Tamam, bırakacağım, bırakacağım seni, dur. Abo. Dur, dur, dur. Sahte elime batacak. Pense de bozulmuş. Evet. Sahteyi kurtardık Allah'tan. Şimdi onu geri bırakalım. Heh. Bir vatoz yakaladık, iyi mi? Şimdi bunu geri bırakayım. Evet, hadi git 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 git.
Şu kuyruğundaki çok tehlikeli. Gitti. Haftalardır balık yakalayamıyorum. Bugün de hiç vuruş almadım. Gele gele bir vatoz geldi. Su kirli. Yani denemediğim sahte kalmadı. Her rengini, her sahteyi, silikon, jig, dalarlı, su üstü hepsini denedim. Maalesef hiç vuruş yok. Sadece Vatoz burada denk geldi. O da önce şey, bir çuvala muvala saplandığını zannettim sahtenin. Neyse, sahteyi kurtardık ya. Ama ilginç bir balık oldu. İlk defa böyle vatoz yakalıyorum. Neyse, avı burada bırakacağım ya. Bu saatten sonra da gelmez.